Amcamla konuştun mu?
Ululara karışacak.
Peşini bırakacaklar mı? Sulh oldunuz mu?
Allah bilir.
Peki razı olmadıkları bir şey yaptığın vakit?
Kız çocukları okuyabilir dersin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hudeybiye akdini imzalarken Hazreti Ömer'in ne yaptığını biliyoruz.
O zaman Mekkelilerin lehine olanı Allah Müslümanlara bereket kılmıştı.
Benim endişem niyetim.
Neden?
Halis mi niyetim yoksa sen mi karışıyorsun? Sana verdiğim ehliyet boşanmayla alakalı. Niyetimin halis olduğu ancak o vakit belli olur.
Ben senin yanında olursam kızları okuturum diye düşünmüştüm hep. Tersine döndü şimdi. Ben karar vereceğim artık. Başka yolu kalmadı. Ben Naim'den olma, Meryem'den doğma Zeynep. Sen Gül Ayşe'den doğma Cüneyd Efendi. Seni... Anne! Cüneyd Efendi.
Amca.
Cüneyd Efendi.
Amca yapma. Annem. Amca.
Cüneyd! Cüneyd Efendi! Bahadır! Ya Bahadır! Cüneyd Efendi! İki tarafında kara kökünü alıyoruz. İyi misin?
Cüneyd.
Ne olmuş Cüneyd'e?
Can linç gibi bir şeyler dedi ama iyiymiş şu an.
Ne linci, Allah korusun.
Nerede olmuş bu?
Bilmiyorum ki, tam konuşamadım zaten.
Benim Cüneyd'i görmem lazım.
Ben de geleceğim seninle. Dede sen bizi idare etsen.
Aa, siz beni iyice akranınız zannettiniz.
Dede lütfen yani gitmemiz lazım. Alışverişe gittiler falan desen olmaz mı?
Bak tek bir şartla.
Ney?
Çok ama çok dikkatli olacaksınız.
Söz.
Gel.
Cüneyd, iyi misin?
Zeynep, sen nereden duydun?
Mira Can'ı aramış. Tesadüf.
Sen de yanlarında olunca tevafuk olmuş.
Çok korktum duyunca.
Latife ettiğime göre korkulacak bir şey yok.
Benim yüzümden mi oldu? Kızların sınav...
Senin yüzünden değil. Karar benim kararım. Dün duyanlar oldu. Yarın herkes duyacak. İçimde duyduğum sesin kendi sesim olduğunu idrak edebilmem için anlaşmamış mıydık seninle?
Madem kararının halisane olduğunu anladın, o zaman neden...
Zeynep, beni merak edip buraya gelmeseydin de doğru olanı yapmaya geleceğini, kararımı verirken içimi ferahlatacak fedakarlığı yapacağını biliyordum. Sana verdiğim ehliyeti kullanmanın vakti gelmedi mi?
Şimdi, sen bunca işle meşgulken, istersen...
Bugün zor olan yarın daha zor olacak.
Ama şahit gerekmez mi? Şahitleri bulup getirince tefvizi talaktan bahsetsek?
Birbirimizin sözüne itimat etmemiz kafi. Lakin sen öyle olsun diyorsan iddete yer kalmasın. Şahitlerin huzurunda olsun. Takip et ben.
Malum haliniz helal şeylerin içerisinde Allahu Teala'ya en sevimsiz geleni boşanmaktır. Lakin Mürşit Hazretleri ile refikası ihtilafa düşmeden anlaştılarsa da bize düşen de artık şahitliktir.
Haydi. Zeynep.
Ben Naim'den olma, Meryem'den doğma Zeynep. Seni bırakıyorum Cüneyd Efendi. Seni terk ediyorum.
Ben Vahit'ten olma, Gülayşe'den doğma Cüneyd. Seni bırakıyorum Zeynep. Allah yolunu açık etsin.
Amin.
Şehadet ediyor musunuz?
Şahidiz.
Cüneyd'im, Allah Teala yolunu da bahtını da açık etsin.
Zeynep, Mira, neredeydiniz? Alışverişe gitti dediler. Kızım, niye ağlıyorsun sen? Mira?
Anne.
Oh.
Anne, Cüneyd'le boşandık biz. Bitti.
Çok şükür, çok şükür kızım, sonunda çok şükür. Bundan sonra her şey daha ferah olacak, söz veriyorum. Annene güven sen. Ağla, ağla ferahlarsın, için ferahlar, ağla. Annene güven sen.
Bak zaten bizim evde yeni trend Meryem teyzenin sözüne güvenmek. Değil mi? Yani sen söylersin biz dinleriz değil mi? Yani trend derken genel eğilim yani. Moda gibi düşün. <laughs> Şaka yaptım.
Deli kız. Ne diyorsun trend mirend? Anlamıyorum Allah aşkına.
Cüneyd'in babası da trendeymiş ama.
Hadi geçin, hadi geçin bakayım. Geçin. Yiyecek bir şeyler getireyim size.
Sadakallahu lazım.
Kervanlar kalktı gitti. Yusuf kuyu köşesinde uyudu, uyandı, ah etti.
Şiir bu. Nereden biliyorsun?
Ben bunca sene o yolları masumlarla değil, tövbekarlarla yürüdüm oğlum. İşte insan herkesten bir şey öğreniyor.
Daha bu posta oturmadan, sırtını şu asırlık duvarlara yaslamadan nice zor kararlar vermek zorunda kaldın oğlum. Deden gibi, amcan gibi. Vazifen çok ağır.
Yükü yalnız çeksem gamlanmam. Lakin bir başkasına zulüm olunca...
Refikan, eski Refikan. Maşallah pırlanta gibi kızmış Cüneyd. Akıllı, senin kadar da dirayetli.
Annesi Meryem Hanım ahlakıyla yetiştirmiş.
İşte. Anne kiminde yara, kiminde merhem. Lakin haklısın oğlum. Senin vazifen de, hayalin de başkasına zulüm olmamalı.
Zeynep.
Zeynep. İşte gördün. Bir kara haberde her şeyini bıraktı, koştu geldi. Okutmak diyorsun. Bıraktım diyorsun. Lakin eğer aklınız birbirinizde yük olmuşsa o kızın boynunda görünmez bir ipsin sen.
Zaman koparmaz mı o ipi? Zamana, kadere teslim olmaktan başka çare var mı?
Var. Eğer sen tek seferde keseceğim demezsen, zamanın gücü o ipi kemirmeye ancak yeter. Kıza kıymet veriyorsan, onu ümidinden azat etmenin tek bir yolu var biliyorsun.
Sevmez o vakit beni.
Sevmez.
Hür kalır.
Hür kalır.
Meryem evladım, güvercin ruhtur. Allah ruhu kendinden yaratmış. Kün demesiyle serbest bırakmıştır. Alemleri gezsin. Varlığı da yokluğu da müşahede etsin. Ona dönsün dönmesin. Ona aittir ruh. İnna lillah ve inne ileyhi raciun. Ve eninde sonunda ona rücu edecektir. Kafeste olması dünya eziyetidir. Zulümdür. Zulüm bir şeyi yerine koymamak buyurmuş Efendimiz. Bir zulüm hasıl olacak. Ama bir şey unutma Meryem evladım. Her ne olursa Büyük bir hayra vesile olacak.
Meryem babanı ziyaret etmiş.
Evet. Şimdi çıktı yanından.
Zehir.
Yarın anca tesir eder. Lakin artık bir katili var.
Kader karşısında dilimiz bağlı. Ben hiç sınava girmedim senin gibi. Ne denir bilmem. Lakin muvaffakiyet dilemeye geldim sana.
Ben de seni tebrik ederim. Hem makamın için hem de hayırlı olsun. Feyza'yla.
Cüneyd-i Bağdadi bir gün gözlerinden rahatsızlanmış. Gayrimüslim bir şifacı getirmişler. Aman demiş, sakın gözüne su değdirme. Cüneyd-i Bağdadi sormuş. Nasıl abdest alacağım? Olmaz öyle. Olmaz demiş şifacı. Gözlerini kaybedersin. Yapma. Cüneyd-i Bağdadi dinlememiş. Almış abdestini, kılmış namazını.
Kör mü olmuş?
Sonra içinden bir ses duymuş. Cüneyt, sen bizim için gözlerini feda etmeyi göze aldın. Biz de senden onun acısını aldık. Hem şimdi göz bebeğimi feda edersen belki bir gün geçer acısı. Lakin kadere karşı gelir de feda etmezsen senin şifa olacağın binlerce insanın vebali üstümedir. Zira ben sana inanıyorum Zeynep. Sen okuyup büyük hastalıklara, dertlere şifa bulmakla vazifelendirildin belki de. Belki arzın, belki arşın sırlarını keşfedeceksin. Benim dünyamın sınırları senin ihtimallerine yetmez. O yüzden yolun açık olsun. Allah yardımcın olsun.
Girmişsin işte. İmtihana girmedim dedin. Girmişsin hem de hayatın boyunca. Gülayşe, Sadi Hüdayi, Vahit, Zeynep. Şimdi de post. Sen başka başka imtihanlardan geçtin. Geçeceksin. Allah ikimizin de yardımcısı olsun.
Cüneyt, ben de sana gelecektim.
Siz sınava götürmeyecek misiniz Zeynep'i?
Ama önce seninle konuşmam gereken önemli bir konu var.
Levent. Nereye?
Siz çıkın, okulda buluşalım.
Geliyorum.
Bugün posta oturacağım. Sana da bir veda olacak doktor. Helalleşmeye geldim. Kalp kalbe karşıymış.
Hayırlı olsun. Da nereden çıktı bu veda?
Üzerimde emeğin çok. Yardımın. Allah razı olsun. Lakin benim insanım beni baş seçecek kadar sağlam gördüğüne göre artık bu sohbetlere ihtiyacım kalmadı belki de.
Tahmin edeyim. Bu aklı babam verdi sana.
Nafile düşmanlık ediyorsun babama.
Bu resimdekiler baban mı?
Neye baktığını sana anlatacağım Cüneyd. Beni iyi dinle.
Benim kızım da onların kızı gibi okusun. Yok ya. Ulan senin kızın onların kızı gibi olmasın diye yolladı Allah bu dini. Biri kafir, biri zındık. Gerçek İslam.
Sana mı sordular gerçek İslam?
Aha da geldi. Bizim fasıkların mürşidi, ahmakların padişahı.
Senin aklınla akıllanacağım ama ahmakların kölesi olurum.
Aha, gördünüz duydunuz. Kendi ağzıyla söyledi. Sizi velinizm diye kandıran bu cahil zavallı bir hasta.
İstediğine galebe çal. İstediğin posta otur. Hakka değil, haklı olduğuna iman eden her şeyi yapar.
Bana bak, haddini bil.
Cüneyd'im. Cüneyd. Ha bu var ya ha bu. Senin dedeni öldürdü.
Bırak, dur. Çekil, bırak. Çekil.
Soruyordum. Soruyordum bu posta nasıl sürüklendim diye Allah'a. Meğer vesilesi sen misin?
Ha işte. Sen o posta sürüklenmeseydin belki de ben hiç gelmeyecektim.
Eninde sonunda gelecektin. Yıllarca, yollarca biriktirdiğin inini kusacaktın. Kustun bitti. Şakilerini al, git. Bir daha gelme.
Galebe çalar gibi konuşuyorsun.
Ben bende oldukça sen burada söz sahibi olamazsın. Git, bir daha gelme.
O vakit seni senden alırım çocuk.
Alamazsın.
Benim iyi geçti, senin nasıl geçti?
Güzel geçti. Matematik kolay.
Selamünaleyküm hanım anne. Hürmetlerimi arzu niyaz eylerim.
Aleykümselam. Hayırdır inşallah.
Büyüklerimiz emir buyurdular. Sizi almaya geldik müsaadenizle. Ailelerimiz tekkeye geçti. Bu büyük başarıyı hep birlikte kutlayacağız. Cüneyd Efendi mürşidimiz sizi beklerler. Lütfedin.
Hayır, ne oluyor?
Hayır, çekil ineceğim bırak. Hayır kafama. Hayır, çekil ineceğim bırak. Hayır kafama. İmdat! Yardım edin. Bırak. Bırak. Cüneyd! Cüneyd! Cüneyd!
Bakanlar bana gövdemi görürler.
Bırak! Cüneyd!
Ben başka yerdeyim.
Cüneyd! Bırak!
Gömenler beni gövdemi gömerler. Ben başka yerdeyim. Aç cübbeni Cüneyt. Ne görüyorsun? Görünmeyeni. Sana bana olan ona da oldu. Kendi cübbesi altında Cüneyt yok oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.